Hataylı kadınlar tek tek topladıkları domateslerden salça yapmak için kolları sıvadı. UNESCO'nun gastronomi alanında yaratıcı şehirler ağına dahil edilen Hatay'da marifetli eller imece usulü salça yapımına başladı.
Tarladan bir gün önce topladık, getirdik. Bugün sabah yıkadık, temizledik, çektik makinede.
Amik Ovası'ndaki tarlalardan toplanan lezzetli domatesler önce küçük küçük doğranıyor. Sonra da sulanması için bir gün beklemeye alınıyor. Sulanan domatesler filelere konularak eziliyor. Çıkan su teşt adı verilen büyük kazanlara konularak kaynatılıyor. Yaklaşık 5 saat kaynatılan domates suyu belirli kıvama gelince cam kavanozlara konuluyor.
Her zaman bu salçayı yaparız, tertemiz yıkarız, teşte kaynatırız, karıştırırız. El değmemiş güzel salçalar.
Tüketime hazır hale gelen domates salçaları gastronomi kentinin yemeklerinde de kullanılıyor.